Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Tem- Mutahhirat isimli temizlenme yöntemlerinin ele alındığı bu bölümlerde bugünkü konumuz da kısmen tasarruf ile temizlenme. Kısmen tasarruf ki çok olan şeyin bir kısmında tasarruf demektir. Bunun anlamı e, çok olan bir şey, mesela bir buğday ambarının bir kısmı, belli bir kısmı pislenmiş olsa, buğday ambarının e, o belli bir kısım kadar olan kısmının e, satarak ya da hibe ederek e, bir şekilde elden çıkararak, tasarruf ederek e, onun kalanının temiz olmasının hakkındaki bir bölüm. Bazı şeyler hakkında aşağıda beyan edildiği gibi nedef yani pamuk atma, gasli baz, kısmen yıkama gibi e, mutahhirdir. Yani bu kısmen tasarrufta işte bir kısmını, tamamı temiz olan bir şeyin bir kısmı pislendiğinde o bir belli bir kısmı kadar bir şeyi satarak, hibe ederek yapılan şey kısmen tasarruf ile temizlik demektir. Mesela buğday, arpa gibiler harmanda e, düğenlenirken hayvanın e, kaşanmasıyla onun e, belli bir kısmı, lalet time bir miktarı e, pislenmiş olduğunda o buğday veya arpanın o miktarı yahut da daha, daha çoğu satma, hibe etme, sadaka eyleme gibi bir tasarruf görmekle elden çıkarıldığında geri kalan kısmı tahir olur, temiz olur. Elden çıkarılan olan kısım da tahirdir. O buğday veya arpa bölüşmek yahut e, aşağıda bildirildiği gibi kısmen yıkanma e, rolüyle temizlenmesi de kısmen tasarruf gibidir. Dipnotta şöyle diyor. Necaset elden çıkan veya elde kalan kısımda bulunmak ihtimaline binaen ki tahareti asliye bununla zail olmaz. Yani e, necaset elden çıkan veya elde kalan kısımlarda kalmış olsa bile e, bu kalan kısımla Esasındaki temizlik ortadan kalkmaz. Bundan ve bundan sonraki gaslı bazı, yani bir kısmını yıkama gibi meselede yakin şekle zail olmaz kaidesi. Yakin şekle, yani e, tartışılmaz açık gerçekler e, şüphe düşmesiyle, yani yakin şekli zail olmaz, gelen şüphelerle zail olmaz. Mesela bir insanın imanı içine gelen vesveseyle ne olmaz? Ortadan kalkmaz. Şekle yakin zail olmaz. Yani gelen şüpheyle e, apaçık gerçekler ortadan kalkmaz. Yani şekle yakin zail olmaz. Şek ne? Necaset bulunması. Yakin olan ne? Bunun tamamının temiz olması. Ee, bunun da e, konuyu e, bağlantırmak istemişlerse de bu genel bir e, usul kaidesi. Şekle yakin zail olmaz. O işgal dahi, bu müşkil dahi şu veçiyle def edilmiş olur. Bilinen mahal için, yani e, te, temiz olan bir mahal var. Mesela meselemizdeki zahirenin bütününün ta, taharet yakinen sabit idi. Yani bu zahirenin ambarda tamamının temiz olduğu apaçık sabit idi. Sonra bilinmeyen bir mahal için e, bilinmeyen bir mahal için taharetin zıttı olan necaset dahi yakinen sabit oldu. Yani ki ambarın içinde e, bilinmeyen bir yerde belli, belli bir miktar e, pislendiği sabit oldu. Bir miktarı tasarruf olunmakla, yani bir miktarı satmak, sadaka vermek, hibe etmek gibi tasarruf olunmakla o meçhulün beka ve ademi bekasında şüphe hasıl oldu. Yani e, bilinmeyen yeri ne oldu? E, nerede olduğu, yani satıldığında belli bir miktar elinde e, belli bir şüphe içinde olmuş oldu. Yani acaba satılan da gitti mi gitmedi mi? Bir miktarı tas- tasarruf olunmakla o meçhul e, beka ve adem bekasında şüphe hasıl oldu. Zira beka ve adem beka ihtimalleri müsavat, yani eşit olduğunda, yani pisliğin verilen ambarın içinden e, miktarı belli ama nerede olduğu belli olmayan bir, bir pislik olduğu anlaşılsa, o miktar kadar satılsa, sadaka verilse, e, Bu durumda eşit bir e, şüphe oluştu. Yani satılanda mı gitti necaset, kalanda mı gitti? Ama büyük çoğunluğu temiz olduğundan e, binaenaleyh mahalli malum için yakinen sabit olan şeylerden olunmak lazım geldi. Zira mahalli malum da, yani yeri belli olan yakin e, şekle zail olmaz. Dolayısıyla e, mahalli belli olan e, da ya, şekle yakin zahir olmaz. Mahalli meçhul için olan yakin ise öyle değildir. Yani nerede olduğu belli olmayan pislik konusu da böyle değildir. Reddül Muhtar da böyle açıklanıyor. Yani arkadaşlar e, mesela büyük bir e, kitle temiz bir ürün var elimizde. Bunun belli bir miktarı e, pislendi ama nerede nasıl olduğu bilinmeyen, miktarı belli ama ne kadar nerede olduğu bilinmiyorsa bu bütünün içinden bir kısmı satılarak, bir kısmı ya da sadaka verilerek e, gittiğinde e, kalan ve verilen de temiz olduğu kabul edilir. Buna da e, tasarruf yoluyla, kısmen tasarrufla, yani satarak, hibe ederek temizleme denir.